Merhaba sevgili öğrencilerim. Uzun bir tatil dönemini geride bıraktık. 2020-2021 eğitim öğretim yılı ikinci dönemine başlıyoruz. İkinci dönemi bütün öğrencilerime hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah sağlıklı, huzurlu, mutlu bir dönem geçiririz. Salgın hastalığı geride bırakıp bir an önce yüz yüze eğitime geçtiğimiz bir dönem olur inşallah. Hemen hazırlık çalışmalarıyla dersimize başlıyorum çocuklar. Hazırlık, en sevdiğiniz hayvanlar hangileridir? Bu hayvanları sevme nedenlerinizi açıklayınız. Soruyu cevapladıktan sonra her zaman belirttiğim gibi metnimizi en az 3 kez okuyoruz. Bu okumalardan bir tanesini mutlaka sesli yapalım. Daha sonra da anladıklarımızı evde bir büyüğümüze anlatalım çocuklar. Daha sonra da etkinliklerini yapmaya başlayabilirsiniz. Ben şimdi sizler için örnek bir okuma yapacağım. Daha sonra da beraber etkinliklerini yapacağız çocuklar. Küçük Penguen. Küçük Penguen soğuk bir ülkede yaşıyordu. Her taraf karlarla kaplıydı. Bir gün bu ülkeye yolunu şaşıran bir leylek geldi. Küçük Penguen'le dost oldular. Ancak leylek bu ülkede yaşayamazdı. Çünkü soğuk, kar ve buz ona göre değildi. O sıcak bir yerlere gitmeliydi. Küçük Penguen de onunla birlikte gitmeye karar verdi. Leylek penguen dostunu gagasının arasına aldı. Yola çıktılar. Uzun bir yolculuktan sonra ormana geldiler. Leylek kendine yuva yapmak için yüksek bir ağacın tepesine çıktı. Penguen yalnız kalmıştı. Küçük penguen çevresinde vızıldayarak uçan arıları gördü. Onlarla arkadaş olmak istediğini söyleyerek kanatlarını çırptı. Ama arılar bal yapmak için oradan oraya uçuşuyorlardı. Penguenle konuşmak için hiç zamanları yoktu. Derken penguenin önünden bir karınca sürüsü geçmeye başladı. Her biri kendisinden daha büyük bir şeyleri yakalamış sürüklüyordu. Küçük penguen onlarla konuşmak istedi. Ama karıncalar öyle meşguldüler ki onu duymadılar bile. Bir ara kanadında yürüyen siyah benekli kırmızı bir böcek gördü. Ne kadar da küçük ve güzel diye düşündü. Ama kanadını kaldırır kaldırmaz Uğur böceği uçuverdi. Uğur böceğinin ardından baka kaldı penguencik. Tam bu sırada gökte asılı kalmış gibi duran bir böcek daha gördü. Şaşkın şaşkın bakarken onun incecik bir ipte sallandığını fark etti. Bu ağ ören bir örümcekti. Küçük penguen örümceği izlerken yerden kafasını çıkarmış bir solucan da ona bakıyordu. Penguen tam bir şeyler söyleyecekti ki solucan kayboldu. Toprağı havalandırmakla meşguldü çünkü. Böceklerin dünyası küçük penguenin ilgisini çekmişti. Ama buraları onun için çok sıcaktı. Kendisine göre de bir arkadaş bulamamıştı. En iyisi ben yaşadığım ülkeye geri döneyim diye düşündü. Aygören Dirim yazmış çocuklar metnimizi.
Birinci etkinlik, aşağıdaki görsellerle anlamlarını eşleştiriniz. Evet, ben sizler için eşleştirdim çocuklar. İnce bir ağ örerek küçük böcekleri avlayan bir hayvan, örümcek, birlikte yaşayan hayvan topluluğu, sürü, ufak lekeleri bulunan benekli, yuvarlak veya yassı olup sürünerek hareket eden uzun ince hayvan, solucan, arıların yaptığı tatlı, koyu ve sıvı halindeki madde, bal. B. Anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri sözlüğünüze eklemeyi unutmayınız. Bu kelimelerden üçünü birer cümlede kullanarak yazınız. Evet, cümlelerimiz burada. Birinci cümlede bal kelimesini, ikinci cümlede benek kelimesini, üçüncü cümlede de sürü kelimesini cümlede kullandım çocuklar. Kahvaltıda bal yemeyi çok seviyorum. Uğur böceğinin benekleri var. Buradan koyun sürüsü geçti mi? İkinci etkinlik. Metnin konusunu belirleyerek yazınız. Küçük penguenin arkadaş arayışı ve başından geçen olaylar konu edilmiş metinde çocuklar. Üçüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. A. Küçük penguen nerede yaşıyor? Küçük penguen soğuk bir ülkede yaşıyormuş. B. Küçük penguenin yaşadığı ülkeye yolunu şaşırarak kim geliyor? Yolunu şaşıran bir leylek geliyor çocuklar. C. Leylekle birlikte küçük penguen nereye gidiyor? Leylekle beraber bir ormana gidiyorlar. Ç. Penguen ormanda hangi hayvanları görüyor? Küçük penguen ormanda arı, karınca, uğur böceği, örümcek ve solucanı görüyor. D. Küçük penguen neden ülkesine dönmeye karar veriyor? Orman küçük penguen için çok sıcaktı ve arkadaş da bulamamıştı. Bu yüzden evine dönmeye karar veriyor. Evet çocuklar, penguenin yaşam alanıyla leyleğin yaşam alanı birbirine zıt iki alan çocuklardır. Leylek sıcak iklimi ve sıcak yerleri sever. Penguen de tam tersi soğuk iklim hayvanıdır. İkisinin bir arada olması çok zor. Bu da zaten metne yansımış. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını okuduğunuz metinden bulunuz. Bulduğunuz kelimeleri birer cümlede kullanınız. Evet, büyük, sıcak, düşman ve alçak kelimelerin zıtlarını ben metinden buldum çocuklar. Sizlere göstereyim. Evet, şu sarı fonda gördüğünüz kelimeler az önce gördüğümüz kelimelerin zıtları. Büyük kelimesinin zıttı küçük, düşman kelimesinin zıttı dost, soğuk kelimesinin zıt anlamlısı sıcak, alçak kelimesinin zıttı da yüksek. Hemen zıt anlamlarını cümlede kullandım. Onları okuyalım. Benim küçük bir köpeğim var. Bu küçük kelimesinin cümlede kullanılışı. Bugün hava çok soğuktu. Burada da soğuk kelimesinin cümlede kullanılışı var. Dost.
Köpek insanların dostu olan bir hayvandır. Burada da dost kelimesinin cümlede kullanışı var. Yüksek, kartallar yüksekten uçar. Burada da yüksek kelimesinin cümlede kullanılışı var. Şimdi yukarıda ilk harfleri büyük yazmışız. Madem bunları da büyük yapalım çocuklar. Aklınızda bir şey gelmesin. Genellikle küçük yazılır kelimeler tek başlarına yazıldıkları zaman eğer özel isim değillerse, ancak yazılış değişmeye başladı. Büyük de yazılabiliyor. Beşinci etkinlik, metne farklı bir başlık belirleyerek yazınız demiş. Ben maceracı penguen koydum. Sizler de metne uygun başka bir başlık yazabilirsiniz. Altıncı etkinlik, aşağıdaki cümlelerde parantez içine uygun noktalama işaretlerini yazınız. Evet çocuklar, bununla ilgili defalarca örnekler yaptık. Hemen A şıkkındaki noktalama işaretini belirleyelim. Penguen çok özel bir hayvandır. Buraya nokta gelecek. Cümlenin sonuna nokta konur diyoruz. B şıkkında Sivas'ta onu gördün mü? Sivas kelimesi özel isim olduğu için ta eki kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Burada da soru sorulduğu için sonuna soru işareti konacak çocuklar. C şıkkında ablam, babam ve annemle birlikte gittik. Burada birbirine benzer kelimeler sıralanmış. Aralarına virgül koymamız gerekir. Sonuna da nokta koyuyoruz. Eyvah, köpeğim hasta oldu. C şıkkında da böyle bir cümle var. Eyvah kelimesi yine bir heyecanlanma, bir endişe bildiren bir kelime. Bu kelimeden sonra ünlem işareti kullanıyoruz. Sonuna nokta koyuyoruz. Küçük kardeşimle televizyonda Köpek Balığı Hikayesi filmini izledik. Buraya da cümle sona erdiği için nokta koyuyoruz çocuk. Yedinci etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde yazım yanlışı yapılmış kelimeleri belirleyiniz. Kelimelerin yazımlarını düzelterek cümleleri yeniden yazınız. A şıkkında Ahmet ve Eren'le televizyonda penguenlerle ilgili bir belgesel izledik. Burada çocuklar gördüğünüz gibi Eren özel isim. Eren'in ilk harfinin büyük yazılması lazım ve L ekinin de kesme işaretiyle ayrılması gerekiyor. Aşağıya düzelterek bu cümleyi tekrar yazdım. Ahmet ve Eren'le televizyonda penguenlerle ilgili bir belgesel izledik. B şıkkında Elif'le ben köpeğimize Karabaş ismini koyduk. Burada Elif kelimesi özel isim olduğu için L ekini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Köpeğimize bir isim koymuşsak, eğer hayvanlarımızın ismi varsa bu isimlerde özel isim sayılıyordu. İlk harflerinin büyük yazılması gerekirdi. Burada da Karabaş'ın K'sini büyük yazıyoruz ve aşağıya düzelterek tekrar bu cümleyi yazmış olduk çocuklar. C şıkkında bu sene Ramazan bayramında dedemi ve ninemi ziyaret ettik cümlesi var. Burada da dini ve milli bayramların özel isim olduğunu söylemiştik ve ilk harflerinin büyük yazılması gerektiğini belirtmiştik. Ramazan bayramındaki R ve bayramın B'sinin büyük yazılması gerekiyor çocuklar. 8. etkinlik. Aşağıdaki afişi inceleyiniz. Yaptığınız araştırmalar sonucunda edindiğiniz bilgileri de kullanarak sokak hayvanlarını korumak için neler yapabileceğiniz hakkında konuşunuz. Evet çocuklar, sokak hayvanlarına karınca kararınca yardım etmeliyiz. En azından balkonumuza küçük bir ekmek ufağı koyabiliriz. Yemek artıklarını dökmeyerek onlar için bir kap hazırlayarak evimizin önüne ya da sokağın bir köşesine onlar için yiyecek kapları yapabiliriz. Herkes elinden geldiğince bu hayvanlara yardımcı olmalı. Çünkü onlar bizim dünyadaki en yakın dostlarımız. Dünyada onlarla beraber yaşıyoruz. Onlar da bu hayatın bir parçası. Şimdi okuyalım bakalım ne diyor. Onlar için bir kap yemek, bir kap su diye bir afişimiz var. Soğuk kış günlerinde köpekler 17 saat, kediler ise 6 saat aç kalırlarsa donarak ölürler. Yemek artıklarımızı çöpe atmak yerine kapı önüne bir kap ile koysak belki de bir can kurtarırız. Betonlaşan dünyada onlar bize muhtaç. Unutmayalım. Evet, gözüm zor görüyor çocuklar. Bu çok küçük yazılmış. Sokak hayvanlarının yaşam mücadelelerine katkı sağlamak için mahallelerinizde uygun olan yerlere bir kap yemek ve su koymanız onların sağlığı açısından çok önemlidir. Duyarlılığınız için teşekkürler demiş. Evet, bizler de hatırlatmış oldu. Bizler de inşallah sokak hayvanlarına yardımcı olmaya çalışalım. 9. etkinlik. Çevrenizde gördüğünüz bir hayvanın özelliklerini yazınız. Yazınızı yazarken harfler, kelimeler ve cümleler arasında uygun boşluklar bırakmayı unutmayınız. Evet çocuklar, sizler de çevrenizde gördüğünüz bir hayvanın özelliklerini buraya yazabilirsiniz. Ben atları buraya not aldım. Dediğim gibi sizler istediğiniz bir hayvanı burada anlatabilirsiniz. Sonraki derse hazırlık. Ormanların insanlar için önemini aile büyüklerinizden yardım alarak araştırınız demiş. Bu da bir sonraki derse hazırlık ödeviniz çocuklar. Evet, etkinliklerimiz bitti. Sizler de etkinlikleri önce kendiniz yapın. Daha sonra da kontrol etmek için yine bu videodan etkinlikleri izleyin çocuklar. Hepinize kolay gelsin diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.